Buna benzer bir deri rahatsızlığı ve aynı şekilde harici bir rahatsızlık olan alerjiden bahsedelim.
Evet.
Ee,
Alerjinin de birçok türü var. Polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik ekzem, kurdeşen.
evet.
Bütün alerjik hastalıkların bir sebebi var. Nedir? Histamin kortizon dengesinin bozulması. Histamin oranı yükselir, kortizon oranı düşerse histamin alerji tetikler.
Düşerse bir dengesizlik olur.
Çünkü normal olarak ince bağırsak bir enzim salgılar. Diaminooksidaz. Bu enzim karaciğerde, böbreklerde, akyuvarlarda depolu bulunur. Eğer bağırsaklar yeterince enzim salgılayamıyorsa, mantar ve bakterilerin üretmiş olduğu toksik maddeden dolayı bağırsaklar yanıyor. Bağırsak kendini korumak için ince bağırsak çok yoğun bir yağ tabakası oluşturuyor ve zamanla enzim salgılayamıyor. Diaminooksidaz isimli enzim oranı azalırsa histamin oranı sürekli yükselir. Bu da alerjiye sebep olur.
İkisinin dengelenmesi için
Histamin kortizon dengesini dengelemek için doktorlar antihistaminik ilaçlar verirler, kortizon ilaçlar.
sentetik ilaçlar yine
Sentetik, sürekli kortizon kullanan kişinin de kemikleri erir, derisi incelir, hafıza kaybı olur.
yan etki olarak
Şimdi bağırsakları nasıl tedavi edeceğiz? Aloe vera jel ve iksirle artı özel bir çayla. Eğer ki kişinin midesinde bakteri varsa, gastrit veya ülser, bu da alerji tetikler. Çünkü gastrit veya ülseri sebep olan bakteri Helicobacter pylori aynı zamanda histamin üretir. Toksik bir madde üretir. Bu da alerji tetikler. Alerjinin yüzde oluş sebebi yüzde doksan beş, yüzde doksan doksan beş bağırsaklardan kaynaklanıyorsa yüzde beş ila on oranında da midedeki gastrit ve ülserden, yani buradaki bakterinin üretmiş olduğu toksik maddeden kaynaklanır.
dengesizlik. Evet.
Şayet kişide gastrit ve ülser varsa, isterse otuz yıllık olsun, en ağır gastriti veya ülseri bu lahana suyu karışımında on altı çeşit bitki var.
Evet.
Tonik diyoruz. Bununla tedavi etmek mümkün. En ağır gastrit beş altı hafta.
Sürüyor.
Yani evet, yani yeni başlamışsa gastrit rahatsızlığı üç dört hafta. Kişiye göre değişir. Kronik veya akut oluşuna göre. Bağcılar'da bir hanımefendi, Hatice isimli, on beş yıldır bir şey yemiyor, içemiyor, ne yese dokunuyor.
Evet.
Gaz oluşuyor, asit oluşuyor. Sabah kalktığında ağzında acı bir acı su. Dedi ki ya sizin ürünler iyi gelir mi? Kullanacağız, göreceğiz dedik.
Ne kadar kullandı ve sonucu ne oldu?
on beş gün kullandım.
on beş gün boyunca lahana suyunu kullandı.
on beş gün sonra evet dedi ki artık ben kullanmıyorum. Ne oldu? İyileştim. İhtiyacım yok.
Evet.
Dedim ya on beş günde iyileştiniz ama Bağırsaklardaki flora da düzelsin. Yine siz iki üç ay devamında hayır hayır hiçbir şey almıyorum. Şimdi taş olsa da yiyorum dedi.
Evet.
Çünkü bu lahana suyunun birleşimi, ama evde yapılan lahana suyu, bazıları diyor ki evde biz lahananın suyunu yapsak, mikserde çeksek, içsek olur mu?
Faydası yok diyorsunuz.
Lahana faydası var da şöyle. Lahananın birleşiminde tiyosiyanat var. Tiroid bezine iyot akışını engeller, bu da guatra sebep olur. Biz onu iksirle ve birleşimindeki diğer etken bitkilerle nötrleştirdik.
Evet.
Evde yapılan lahana suyu içilirse problem doğabilir. Kaş yapayım derken göz çıkarmak gibi. Bu nedenle bazıları yani biraz üç beş kuruş tasarruf edeyim diye yani sağlığından olmasın daha iyi olur.
Kolaycılığa kaçmayalım diyorsunuz.
Evet evet.
Peki alerjiyi geçtik. Deri hastalıklarından